Bir yeri tarif edebilmek için özellikle kendi bulunduğumuz yerin o yere göre nerede olduğunu bilmemiz gerekir. Bunun için ise yönlerden yararlanmalıyız. Güneşin doğmasına ve batmasına göre değişmeyen noktalara ana yön denir. Doğu, batı, kuzey, güney olmak üzere dört tane ana yön vardır. Ara yönler ana yönlerin arasında bulunur. Kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı olmak üzere dört tane ara yön vardır. Yön bulmada kullanılan başlıca yöntemler: güneşten faydalanarak, pusuladan faydalanarak, kutup yıldızından, cami minarelerinden yararlanarak, karınca yuvalarından ve ağaç gövdelerindeki yosunlardan faydalanarak yönlerimizi bulabiliriz. Güneşten yararlanarak yönümüzü bulmak için şunlar yapılmalıdır. Güneş doğudan doğar, batıdan batar. Sağ kolumuzu doğuya çevirirsek önümüz kuzeyi, arkamız güneyi gösterir. Pusula ile yönleri bulmak için pusulanın ortasındaki koyu renkli ibreyi kullanırız. Koyu uç her zaman kuzeye gösterir. Kutup yıldızından faydalanmak için ise yönümüzü kutup yıldızına döndüğümüzde sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz batıyı gösterir.